Günümüzde yapılan yeni araştırmalar, gözlemler sonunda eğitim anlayışı da değişmiştir. Söz konusu değişimin anlatıldığı bir parçadan alınan aşağıdaki cümlelerin hangisiyle ayraç içinde verilen arasında anlamca bir ilişki yoktur? Verilenleri incelediğimizde A, C, D, E'de verilenler arasında ilişki vardır. Ancak çağın gereklerine uygun bir donanım ister, söylenenleri düşünmeden olduğu gibi benimseme. Ayraç içerisinde verilen bu ifade herhangi bir fikir yürütmeden, sorgulamadan söylenenleri olduğu gibi kabullenme anlamı söz konusu iken bu ayraç içerisinde çağın gereklerine uygun bir donanım ister ifadesinde ise çağdaşlık ve çağdaşlığın getirdiği özelliklere göre bilgili olma, bu özellikler üzerine taşıma anlamı vardır. Dolayısıyla ayraç içerisinde anlamca bir ilişki açıklamayla kuramıyoruz. Bundan dolayı cevap B seçeneğidir.